Arkadaşlar, Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımızdan herkese hayırlı cumartesiler diyelim, hafta sonu diyelim. Bugün pazar değil, cumartesi. Bugün de tabi borsamızda biraz da sosyal medyada meşhur olan, ara ara kanalımıza da aldığımız, canlı yayından aldığımız, videolarını aldığımız Borsacı Dede lakaplı Mehmet Irmak amca kalp yetmezliğinden vefat etti arkadaşlar. Zaten ameliyata girecekti. Bizi yayınını konuştuğumuzda da ameliyata gireceğini söylemişti. Kalp yetmezliğinden vefat etti. Tabii ki birçok terimleri YouTube'daki, sosyal medyadaki terimleri çıkartan YDF gibi, Yavrulatma gibi, küçük sermaye şirketler gibi daha birçok belki de yeni yatırımcıların birçoğuna borsayı sevdiren Borsacı Dede lakaplı Mehmet Irmak amcamız vefat etti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin diyelim. Kendisini daha önceden videolarından tanırsınız. Hani bizler de paylaşımını yaptık. Sizlere elimizden geldiği müddetçe de kendisinin söylemek istediklerini yorumladık. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese hoş geldiniz diyelim. Abdurrahman kardeşim aleyküm selam. İngiliz Blender kardeşim Allah rahmet eylesin Borsacı Dede'ye. <clears throat> Şu sıralarda zaten cenaze namazı kılınıyor. Kasımpaşa Camii, Kasımpaşa'da. Allah rahmet eylesin. Tabii ki birçok hisseleri paylaştı. Giden hisseler oldu, gitmeyen hisseler oldu ama biz artık vefat edenin arkasından rahmetle analım. Tabii bizim için borsa devam ediyor. Verdiği hisseleri takip edeceğiz ama ondan prim kazanmaya çalışan, hani YouTube'da canlı yayınları yapan, verdiği hisseleri alıp sonra Borsacı Dedo'nun videolarını yazıp ondan faydalanmaya çalışanlara, onlara geçmiş olsun diyelim. Bizler tabii ki borsamızda sizlere her türlü yardımcı olmaya devam edeceğiz. Herkesin yerine Almak gibi niyetimiz yok. Yani sizlere yine Borsacı Dede'nin verdiği hisseleri güzel vereceğiz. Zaten son zamanlardaki Borsacı Dede'nin üzerinden prim yapmaya çalışan kanallar da vardı. Kişiler de vardı. Onlara da geçmiş olsun diyelim. Sosyal medyada Borsacı Dede'den faydalanan, bilgi alan herkesin de başı sağ olsun diyelim. Ailesine Allah sabırlar versin arkadaşlar. Ölümlü dünya böyledir arkadaşlar. Nazım Hikmet şiirinde ne demiş? Memleket mi daha uzak, gençliğim mi, yıldızlar mı? Bayramoğlu, Bayramoğlu, ölümden öte köy var mı demiş Nazım Hikmet. Gerçekten bu topraklarda yetişmiş en büyük şairlerden birisi. Memleket mi daha uzak, gençliğim mi, yıldızlar mı? Bayramoğlu, Bayramoğlu, ölümden öte köy var mı demiş. Tecrübeli, renkli bir kişiliktir, rahmet eylesin demiş. Aynen öyleydi. Belki bu yeni borsaya katılan sosyal medyadaki birçok kişi onun sayesinde belki borsayı sevmiştir. Belki ilk kazanımlarını onun verdiği hisselerden almıştır. Bilmiyoruz tabii ama izleyicisi, takipçisi bayağı vardı. Kendisine de çok irtibatlarımız vardı açıkçası. Telefonla görüştüğümüz de oluyordu. Valla kaç doğumlu olduğunu bilmiyoruz. Yavuz Mehmet kardeşim. Yalnız işte sosyal medya ilk tanıtan, onu ilk videolarını paylaşan, hatta Borsacı Dede ismini de ilk yakıştıran bendim. Daha sonrasında birçok videolarını da paylaştık. Kendisini sosyal medyada tanınmasını sağlayan kanallardan birisi de kendi kanalımızdı. Bizim kanalımızda boy gösterdi. Çok fenomen olmayı hak etmişti ama son dönemlerde tabii bazı çevreler tarafından hem kanallarına davet edilerek hem hisse verdirip aldırarak kullanılmaya çalışıyordu. O yüzden 1935 Hilmi Dede ayrı. Ertuğrul Taner. O Hilmi Dede Ereğli'yi toplayan vardı. Hilmi Dede Atlar amcamız. Adam emekli olana kadar, hatta emekli olduktan sonra da öğretmenmiş kendisi. Ereğli'yi toplayan o ayrı. Borsacı Dede'yi bilmeyen yoktur herhalde. Biz hani videolarında da paylaşıyorduk. Ya bizim kanalımız sayesinde de meşhur oldu yani. Allah rahmet eylesin. Kalp yetmezliğinden zaten ameliyata girdi. İşte ameliyattan çıkarmış arkadaşlar. Ölümlü dünya. Hilmi Dede, söylüyorum işte Mehmet Yavuz. Hilmi Dede Ereğli hissesini toplamış. O farklı. Adam Hilmi Dede o farklı bir dede. O Öğretmenliğinde çocuğu da yok. İki öğretmen, karı koca. Bütün her sene her eline geçen maaşla Ereğli toplamış. Yıllardır ölene kadar Ereğli hissesi. Sonradan da ölümüne yakın Ereğli hissesini sattırıp buna yardım yapacağız, okullar açacağız diyerek parası dolandırıldı. Hilmi Dede de öyle bir parasını yemeden giden bir Google'a yazarsan Hilmi Dede farklı. Mehmet Yavuz. Borsacı Dede de işte daha önceden borsaya girmiş. Borsanın dinamiklerini iyi kötü öğrenmiş. Sosyal medyada renkli kişiliğiyle, espritüel kişiliğiyle gündemimize girdi. Biz de kanalımızda paylaştık. Hatta Borsacı Dede ismini ben vermiştim ona. Videolarını paylaştık. Sonra meşhur oldu. Tabii sonra altın yumurtlayan tavuk usulü bundan faydalanmak isteyenler oldu. Yeğenleri şunlar, hisse pazarlatmak isteyenler oldu. Sadece kendi kanalda telefon bağlantısına sokanlar oldu. Son dönemler artık Borsacı Dede de borsadan uzak bir takım söylemlere devam ediyor. İnossa başlayacak mı? İnossa başlayacak değerli kardeşim. Yani İnossa bir başladı mıydı çok yukarılardan satarsın. Bakın kısa vadeli hisselerimizi WhatsApp grubunda veriyoruz. İngiliz Blender. Yani bizim İnossa canlı yayınımızda verdik. Burada verdik İnossa'yı. Yani burada verdiğimiz hisseler bilmiyorum kaçıncı defadır söylüyorum. Tekrar tekrar söylemekte fayda var yani. Hani şey, burada verdiğimiz hisseler orta uzun vadeli hisseler. Buna İnossa da dahil. Diğer hisseler de dahil. Kısa vadeli hisselerimiz ise WhatsApp grubunda veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. 0553 364 14 31, yani o kadar uzak değil WhatsApp numaradan yazın. Portföyünüze de bakabiliriz. Portföyünüze de bakalım. WhatsApp grubuma üye olursanız portföyünüze de bakalım. Hafta içi her sabah verdiğimiz hisselerden de faydalanırsınız. Mustafa kardeşim de demiş imama benziyorsun demiş. Her sakallı imam sanırsan Mustafa kardeşim işin iş. Hedef olarak ne demiştiniz İntek için? Valla ben hedef olarak şu an 2000 lira kadar bekle. 2000 lira görünce sat derim. Hayır, teşekkür ediyoruz Mustafa kardeşim. İmama benzetmişsin. İmam değilim de o yüzden söylüyorum. Yoksa imama benzetmek kötü bir şey değil. Ben de diyorum ki yani her sakallı imam olursa ama biraz tabii yeşil berede olabilir ama biz Cübbeli Ahmet gibi vaaz vermiyoruz buradan. Herkesin alanı farklı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ramazan da yaklaşıyor tabii. Bugün 15 Şubat. 13 gün sonra 1 Mart'ta tabii bu ay 28 çektiği için, Şubat 28 çektiği için 13 gün sonra Ramazan, yani 2 hafta var.
Abi kafandaki yeşil ondan dini şeyler anlatıyorsun sandım demiş. Allah razı olsun. Dini şeylerde kanalımız Borsa kanalı. Sizlere elimizden geldiği müddet içerisinde güzel hisseler vermeye de çalışıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız da aşağıdaki abone ol butonundan bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. İsmail Nezir Kuzey Bor bedelsiz verdi abi. Beğeniyor musun? 74 lira. Yok, beğenmiyorum yani. Çünkü spek bir hisse var ya, yani birden 9 anında eksi 9 böyle hisseleri sevmiyorum. Bunlar adamı perişan eder İsmail Nezir. Yaprak binleri kısa sürede görecek tabii ya. Yaprak o kadar uzun sürmez. Binleri aşması o kadar uzun sürmez. İngilizce bilendir. Yani yaprak hissesinde korkma. Beğenilere basalım. Like'lar gelsin. Yeni gelen arkadaşlarımız kanalımıza abone olsunlar. Tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Sosyal medyada da meşhur olan bu borsacı dede dediğimiz hani küçük düşük sermaye hisseler diye birçok hisseleri borsacıya, ondan sonra YDF kavramı diye birçok kişinin aklına allak bullak vesaire. Ama verdiği hisseler gidiyordu bakın. Doğru mu? Yani borsacı dedenin eğer bir videoda bir hisse söylediyse yarın o hisse kesin 2 gün tavan yapıyordu yani. Öyle de bir özelliği vardı amcanın yani. Bir hisseyi verdi miydi, tanıttı mıydı, hisse 2 gün tavan gidiyor. Tabii ondan faydalananlar vardı işte. Bir hisseyi topluyorlardı. Sonra o hisseden ona video çektirip iki tavan yapıp millete alabildiği kadar. Öyle bir durumdu. Allah rahmet eylesin borsacı dede. Mekanı cennet olsun Mehmet amca, diyecek bir şey yok. Biz borsacı dedeyi bizim kanalımız hemen hemen ismini de biz verdik borsacı dede diye. Biz fenomen yaptık hemen hemen. Yani zaten bir kanalda çıktı ama yeni borsacı dedeler buluruz yani, sıkıntı yok. Borsada anlatacak kişi tükenmez arkadaşlar. Başka birini fenomen yaparız. Hiç kafanızı yormayın. Ama borsacı dedenin farklı bir özelliği vardı. Gerçekten verdiyse hemen hemen bir iki gün tavan gidiyordu. Öyle de bir özelliği vardı. Tanınırlığı bayağı gelişmişti. Hani borsacı dede şöyle bir 10 sene daha yaşasa belki sosyal medyada verdiği hisseler çok çok güzel kazandırırdı. İbrahim kardeşim aleyküm selam. Elimde yeşil GYO var. Konkorto'da yaptı. Sizce iflasa giderim? Gitmez. Yani iflas edecek bir durum için gitmiyor. Yaptığı siteler, binaları teslim edemedi. Teslim edemediği için buralara para verenlere faiziyle geri verdi. O teslim edemesinden kaynaklanan zararları da telafi etmek için Konkorto'ya gitti ki yeşil hissesi öyle batacak bir hisse değil, onu söyleyeyim. Hocam siz borsada teksiniz demiş. Allah razı olsun İngilizce Clever kardeşim. Şu ismini de bir değiştirsen İngilizce Blender. Neden İngilizce Blender koydun anlamadım. Kardeşim ismini koysan daha iyi yani, onu da söyleyelim. Yeni gelen arkadaşlar hemen bir beğenilere basalım. Beğeniler gelsin arkadaşlar. <coughs> Buradan da Borsacı Dede'nin ailesine, yeğeni Orhan Irmak arkadaşımıza, İsmail kardeşimize, oğlu ve bütün Irmak ailesine de başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin. Biz sosyal medyada hani kişilik olarak renkli bir kişi olarak beğendiğimiz ailesi içinde renkli bir kişiliktir, onu söyleyelim. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut İbrahim kardeşim. Var WhatsApp grubumuzda kısa vadeli hisseleri veriyoruz. Videomuzun aşağıdaki kısmında, açıklamalar kısmında şöyle arkaya alayım. Orada da yazıyor WhatsApp. Bak yukarıda yazıyor İbrahim kardeşim. WhatsApp numaram yukarıda yazıyor. Oradan dönüş yapın. Ya yazın, ben sizlere dönüş yapacağım. Ben şöyle direkt göstereyim. Sadece orada WhatsApp numaramı görün. Hayır alamadım Melik kardeşim. Bugün cumartesi. Yarın da pazar. Şimdi kargoda dursun. Ya perşembe günü bana gelir. Dağıtıma çıkar. Melik kardeşim, ya da ben gittiğimde alırım. Perşembe gününe kadar ya orada durur ya ben alırım. Orada dursun, ben takip ediyorum. Bugün zaten cumartesi pazar, kargo açık değildir ya. İnşallah bir bölünme kararı çıksın yaprak hissesinde de. Daha yaprak hissesinde bölünme kararı çıktı mı? İngilizce çıkmadı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Allah razı olsun. WhatsApp'tan yaz İbrahim kardeşim, ben dönüş yapacağım. Şu an sen yaz WhatsApp'tan kaydettinse. Ben canlı yayın sonrası inşallah dönüş yapacağım. Şartları yerine getirdiğinde de inşallah seni WhatsApp grubuma alacağım. Elimdeki portföye de bakalım. Hafta içerisinde hisselerimizde yukarıdaki WhatsApp numaramdan veriyorum. Bu yüzden yaz, ben inşallah canlı yayın sonrası dönüş yapacağım. Değerli kardeşim. Ölümlü dünya arkadaşlar. Bak hepimiz dört teker üzerinde gidiyoruz. Allah göstermesin. Yani bu beklenmedik bir olay gibisinden de şimdi zaten borsacı dedi ameliyata girecekti. Yani ölümlü dünya, kimin ne olacağı zaten belli olmaz. <coughs> Tekrar beğenirim bak bu Nazım Hikmet'in Karlı Kayın Ormanı şeyini den bir parça. Ne diyor? Memleket mi daha uzak, gençliğim mi, yıldızlar mı? Bayramoğlu, Bayramoğlu, ölümden öte köy var mı demiş Nazım Hikmet. Şu an WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Aramayın bak. Arayan arkadaşlar var. Aramayın, WhatsApp'tan yazın. Ben size canlı yayın sonrası dönüş yapacağım. Pınar Etum bedelsize gidiyor, alınır mı? Alınır. Neden alınmasın? Pınar öyle korkulacak bir hisse değil. Gıda hisseleri içerisinde bedelsize giden hisse de alınır. Etiler gibi olur mu? Korkma. Etiler gibi olacak değil. Etiler bölüm önce de bayağı yükselmişti. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza bir abone olalım değerli kardeşlerim. Bizi nereden izliyorsanız Türkiye'nin bütün ilçelerine, illerine, semtlerine selamlar olsun. Bir zahmet Sizler de kanalımıza yeni gelen arkadaşlar olarak bir var ki illaki var kanalımıza yeni gelen arkadaşlar olarak. Bugün tabii sizlere ayrı bir hisse vermiyorum. Bugün hem hafta sonu hem de Allah rahmet eylesin Borsacı Dede'nin öldüğünü bildirerek ben başlığımızdan fon fotoğrafı olarak oraya koyduk çünkü önemli bir mesele aslında. Çünkü dediğimiz gibi sosyal medya, tabii şimdi borsanın öyle bir özelliği var ki borsada dün yoktur. Sosyal medyadaki borsacılar için de dün yoktur. Allah rahmet eylesin ama gerçekten sosyal medyada birçok renkli kişiliğiyle, söylemleriyle borsacı dede iyi kötü, doğru yanlış neyse, kazandırıcı zarar etti neyse, yeni yatırımcılara birçok şey öğretmiş oldu. Bizim kanalımızdan dolayısıyla öğretti. Biz de sizlere birçok şeyler öğretiyoruz. Ben biliyorum ki birçok kişi bizim kanalımız sayesinde borsanın her şeyini hemen hemen öğrenme aşamasında. Bunlar da Borsacı Dede biliyorsundur Ali Güder. Hani bu Angen'i vermişti. RTL laboratuvarlarını vermişti. En son Güler'in çok ismini anmıştı. Biliyorsunuzdur Borsacı Dede'yi. Çoğunuz biliyorsunuzdur yani Borsacı Dede'yi. Hatta birçoğunuz hissesini almıştır yani. Şu an aklımda olmayan birçok hisseleri vardı. Neydi mesela Borsacı Dede'nin verdiği hisseler arkadaşlar? Bir yazın okuyalım. Yani ben de şu an aklımda yok. Borsacı Dede'nin verip de yükseldiği hisseler. Durdo'yu vermişti. Durdo güzel gitti. Siz de bir yazın arkadaşlar. Borsacı Dede'nin verdiği hisseler hangileriydi? Angen'i vermişti. Evet. Angen aslında gitti, bölündü. Ama Fonet'i vermedi. Ben Fonet'i verdi mi Borsacı Dede bilmiyorum. En son Esen'i vermişti. Ben Esen'i verdikten sonra da gene bir iki gün tavan yaptı Esen yani. Yani bir gün tavan yaptı. Şeker Faktörü'nki verdi. Güzel kazandırdı aslında Şeker Faktörü öyle yani Borsacı Dede'nin verip de giden hisseler hangileriydi? Ben şu an gerçekten aklımda yok. Aynen Borsacı Dede vefat etti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Kalp yetmezliğinden zaten ameliyata girmişti. Orada tavan yapmış. Hisseleri yapamıyor, ben yaptım demiş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Güler Holding. Evet. Güler Holding. En son söyledi Güler Holding'ti. Enteresan, Murat Güler gitti değil mi? Onda patronu vefat etti. O da kalpten gitti. Güler Holding'in sahibi Murat Güler de kalpten gitti. Borsacı Dede de kalp yetmezliğine gitti. Borsa son dönemde kalpten herkesi götürüyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Kalbinize dikkat edin. Hisse senetlerine o kadar üzülmeyin. Murat Güler gibi bir borsacı gitti. Borsacı Dede gibi biri gitti. Borsaya fazla üzülen kalpten gidersiniz. Dikkatli olun. Kafaya takmayın. Borsa inişli çıkışlı bir ortamdır.
Adem Çakıroğlu Osmaniye'den selamlar hocam. Uzay hissesi hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. STDR değil mi? Uzay savunma. Uzun vade alınır. Muzaffer Sancaklı Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Gerçekten de renkli bir kişilikti. Bilmiyorum, Borsacı Dede'nin hisselerinden kazananlarınız vardır. Yani ben onun verdiği hisselerde bir zamanında bir ETL laboratuvarlarını almıştık onunla birlikte. 7 TL'lerden falan. Onu da kazanmıştık yani. Casa'dan biraz uzak dur. Zarar eden gözaltı pazarındaki bir hisse hali gider. Nereden geliyor Casa aklıma? Bir bak bakalım bilançolarına. Yeni gelen arkadaşlar Park Madenini de vermişti. Evet. Park Madeni'nden de kazananlar oldu mu? Teknosa'dan. Yani hocam dediği verdiyse iyi kötü bir iki hafta tavan pardon. Bir iki gün tavan gidiyordu ama tabii onu alıp sonra da borsacı dediği pazar atanlara da onlar da şimdi üzülüyordur. İnanın bana. Hani bir kanal vardı. Hangi kanalda çıkıyordu ismi? Neydi o kanalın? Bir kanalda telefon bağlantısına gidiyordu ya bu gözlüklü bir arkadaşın telefon canlı yayına katılıyordu. Haftada bir iki gün. Neydi o kanalın adı? Bir kanalda çıkıyordu. Borsa ekranı mı? Borsa, evet, Borsa ekranı diye bir kanalda çıkıyordu. Yani oradan primlenen, kanalına davet edip primlenen hisseler alanların düşünmesi gerekir arkadaşlar. Bizler her zaman kendi kanalımızda kendimize özgü bir kanalımız olan Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımızda bizim hisselerimiz yine devam edecek. Abi ben ne diyorum? Dikkatli olun bakın. Murat Güler gibi bir borsacı, bu yaşlı Mehmet Irmak amca gibi birisi de son 2-3 aydır kalpten gitti. Borsa kalbinize zarar. Doğru hisse almazsanız yaprak binleri görmeden satmayın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. 20 dakika olmuş. Bugün özel bir hisse vermedim ama hisseleri tabii ki her zaman olduğu gibi WhatsApp grubumuzda veriyoruz. WhatsApp numaram yukarıda mevcut arkadaşlar. 0553 364 14 31. Borsacı deve sevimli bir yüzdü. Allah rahmet eylesin. Bizleri de üzdü demiş. Ya işte son dönem hani sosyal medyada bilhassa YouTube'da borsayı takip eden herkes tanıyordur yani. Ahmet Sarı Toprak, aleykümselam. Ahmet Kozaklı, Nevşehir Kozaklı'ya selamlar olsun Ahmet Sarı Toprak. Asus'u gider uzun vade. Temapol için şu an bir şey söylemiyorum. Temapol'ü kaçtan maliyetlendir onu da bilmiyorum ama.
Kör ölür badem gözlü olur demiş. Ya tabii son dönemlerde verdiği hisselerden belli kesimlerin çıkar sağladığı belliydi. Yani mesela yeğenleri olsun, çevresindekiler bir hisseyi alıyordu. 2 gün sonra dedeye bir telefonda söyletiyordu veyahut da bir video yaptırıp iki tavan yapıp yukarıdan o tür kullanıyorlardı dede, doğru. Onun için bir şey demiyoruz yani. Borsacı dedenin de tabii ki hataları olmuştur. Allah rahmet eylesin yani. Bizde borsa da tükenmez, hisse de tükenmez değerli kardeşlerim. Aleyküm selam Bülent Ünder. Çanakkale Biga'ya selamlar olsun. İyiyim, teşekkürler. RTL laboratuvarına devam. Yeni gelen arkadaşlar da bir kanalımıza bir abone olsunlar. WhatsApp numaram yukarıda mevcut arkadaşlar. 0553 364 14 31 Arda Agan. Aleyküm selam Arda kardeşim. Bizi nereden izliyorsun Arda kardeşim? Selamlar gönderelim. Bizi nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Hamza Gültepe Adana'ya selamlar. Atlas demiş. Atlas biraz bekletir. Böyle uçacak kaçacak bir hisse değil Atlas, onu söyleyeyim. Adana'ya selamlar. Bizi Adana'dan izleyen herkese Hamza Gültepe, Arif Kebap, bizi nereden izliyorsanız Seyhan, Yüreğir, Sarıçam, <coughs> İmamoğlu, Yumurtalık, Adana'nın bütün il ilçe bizi Adana'dan izleyen herkese selamlar olsun arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Katmerciler veya Yeşil Yapı'ya devam demiş. Devam. Berat kardeşim, ikisine de devam. Yeni gelen arkadaşlar hemen bir aşağıdaki abone ol butonundan bir zahmet bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Herkes bir abone olsun. Sizlere zahmet bir kanalımıza bir abone olalım. Yeni gelen arkadaşlar, borsayla uğraşanlar, borsayla uğraşmak isteyenler herkes kanalımıza abone olsunlar. <clears throat> Bugün de 15 Şubat. Panel sen daha fazla düşer mi, alalım mı demiş. Alabilirsin. WhatsApp grubunda verdiğim zaman alabilirsin. Mehmet Volkan Ulupınar WhatsApp grubunda mısın? Hocam Kent de maliyet 950 demiş. Ya kenti kimden aldınız ya? Ben size kent uzun vade diyorum kent. Ya bu borsa selam mıdır nedir? Adama inanmıyorsunuz. Hala verdiği hisseyi alıyorsunuz. Ömer Halis aleykümselam. Yani bu borsa selam mıdır nedir? Nasıl sizler hala hisse aldırabiliyor? İnanın ben de inanamıyorum. Adamın bütün verdiği hisseler hiçbiri bir adım ilerlemezken siz de hala onun verdiği hisseleri alıp da bana da soruyorsanız yapacak şey yok. Evet Ömer Halis, sosyal medyada ünlü olan borsacı dede lakaplı Mehmet Irmak abimiz vefat etmiş, amcamız, dedemiz neyse. Biz de kanalımızda çok zamanında beraber paylaşmalar yapmıştık.
<clears throat> Borsacı Dede ismini de ben vermiştim kendisine. Sonra da yollarımız ayrıldı tabii ki. Çünkü bazı kesimlerin pazarlama şeyine geçti. Artık Borsacı Dede kullanılma aşamasına gelmişti. Çevresindekileri, yeğeninin çevresindekiler vesaire artık Borsacı Dede'nin de pazarlama aşamasındaydı yani. Ona yapacak bir şey yok. Uzun vade verdim, evet. Uzun vade. Uzun vade gidecek Ali Güder. Ben kısa vade için diyorum. Ama kısa vade diyor arkadaş. <clears throat> Kanalımızda tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle hani borsayla uğraşan. Artık Borsacı Dede de vefat etti. Yani borsada güvenilecek kimse, izlenecek kimse de kalmadı kolay kolay. Borsacı Dede kanalına canlı yayında alıp konuşturup kanalına büyüten arkadaşlar da artık Borsacı Dede'den tüy aldıkları için onlar da artık boşa çıktı yani. Öyledir işte, kendiniz alıp vermezseniz, başkalarının hisselerini alıp pazarlarsanız onlar vefat edince ortada kalırsınız yani. Sanika'yı söylemişti değil mi? Borsacı Dede Sanika'yı da söylemişti. Sanika ben söylediğim gibi yataylarda bekletir ama zamanı geldiğinde de Sanika çok güzel gider. Ali Türkan. Ama bekleyeceksin, daha zamanı var. Yataylarda bayağı bekletir Sanika öyle. Sanika. Emirhan Tunus aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. 25 dakika olmuş. Bu canlı yayın yarım saatlik yapacağım. Bir son 5 dakika onu da söyleyelim. Hani bir günde bizim gündemimizi ilgilendiren ne olursa olsun borsada ne yaparsak sonuçta hepimiz insanlık önemli arkadaşlar. Borsacı dediği hepimiz iyi kötü tanıyoruz. Bizim alemimizin, borsa aleminin, sosyal medyanın, YouTube'un, borsa YouTuber'larının tanıdığı, bizim de videolarını paylaştığımız iyi veya kötü bir kişinin vefat etmesi ona özel canlı yayınımızı yapmak istedim. Allah rahmet eylesin. Tanıdığımız, bizlere borsada birçok kişiye yeni terimler öğreten renkli bir kişilikti. Ben üzgün değilim. Üzgün değilim derken sevinçli değilim. Bu arkadaşlar neden bu kadar çok üzgün? Hayır, üzgün değil. Sadece hani borsacı dede veya başkası birisi öldüğü zaman da şen şakrak olunmaz yani. Söyleyeyim. Bakü'den selamlar demiş. Cavit Şükrov. Azerbaycan Bakü'ye selamlar. Biz Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerimiz, Azeri kardeşlerimize de selamlar olsun. Yurt dışından Fransa, Amerika, İngiltere, Arap ülkeleri, Kuveyt. Bizi yurt dışından izleyenler de var. Mehmet Ali Yavuz da demiş ki borsayı sevdiren demiş. İyi kötü küçük yatırımcılara sevdiriyor arkadaşlar. Yani sevdirmiyor değil. Mehmet Ali Yavuz yani sevdiriyordu tabii. Neden sevdirmesin yani? Anlatım tarzı da bir de birçok kişi yani borsaya yeni girmiş kişiler olduğu için biraz da kazandırıyorsa verdiyse severlerdi yani. Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok. Ölümden öte köy yok. Mehmet Ali Yavuz kardeşim, ölümden öte köy var mı?
Bu canlı yayınımı 30 dakikalık yarım saatlik yapacağım arkadaşlar. Son 3 dakikamız, son 2 dakikamız. Cem Taş onun da dedenin de hissesiydi demiş. Cem Borsacı dedenin son hissesi Esen mi oldu, Sanika mı oldu, Güler mi oldu? O da gitti işte arkadaşlar. Yani hisseleriyle beraber gitti. Şimdi oğulları hesapları eline alır, bakarlar dedenin ne kadar hissesi var. Vekaletini almış alırlar. Varisçileri giderler bankaya. Bankadan açtırırlar hesapları, bakarlar ne kadar hissesi ne var ne yok. Görürler ki borsacı zararda mı kârda mı? Zararda ise hisseye dokunmazlar. Kârda ise satar, bölüşürler. Hisseleri de bölüşecekler yani çocukları. Borsacı dede para yemeyi sevmezdi biriktire biriktire. Yani sosyal medyadan bazen borsacı dede para niye çocuklar, ya borsacı dede de işte öyle enteresan bir adam. Allah rahmet eylesin yani. Tabii belli bir zaman daha bunun videoları ortada dolanabilir. Onun dışında yeni hisseler gelmediği için kaybolur gider. Bizim borsacı dedenin eski videoları yok. Sildik hemen hemen hepsini. Bizim kanalımızda. Damızlık bırakmıştır da dede demiş. Bırakmıştır da onu şimdi evlatları bölüşür. 100 hissesi, 50 hisse o, <laughs> 50 hisse o. Yapacak bir şey yok. Evet, yarım saatlik canlı yayınımın 15 Şubat 2025 canlı yayınımızın, cumartesi hafta sonu canlı yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Buradan tekrardan Borsacı Dede lakaplı Mehmet Irmak amcamıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenlere abone olmayı unutmayın. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın. WhatsApp numaram yine açıklamalar kısmında mevcut. 0553 364 14 31. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı hafta sonları. Yarın yine canlı yayın yapacağız. Biz her gün canlı yayınımıza devam edeceğiz. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe. Videolara devam ki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.